Öğretmen arkadaşlarım, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz dersimizde sosyal algı konusunu ve izlenim oluşturma şeklinde bir ünitemizi işlemiştik. Bugün ise üçüncü ünitemiz olan sosyal biliş konusunu sizlerle işleyeceğiz. Şimdi kıymetli arkadaşlar, burada şöyle bir hatırlatma yapayım. Yani konular birbiriyle birazcık bağlantılı. O yüzden bu sosyal psikolojideki genel olarak mesela sosyal biliş, bundan önceki işlediğimiz konu mesela sosyal algıydı. Birbirleriyle benzer konular. Mesela sosyal biliş dediğimiz birazcık daha mesela zihnimizdeki şemalar. Ama biz buna benzer başlıkları zaten bir önceki ünitemizde işlemiştik. O yüzden çok ince nüanslar var. Ben onları yine elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalışacağım ama bu benzer konuları böyle çok da irdelemenin aslında pek bir anlamı yok. Mesela biz işte bir önceki konumuzda örneğin atıf kuramlarından bahsettik. İşte atıftaki yanlılıklardan bahsettik. Örneğin yine bu ünitemizde kalıp yargı konularımız var. Yine mesela zihinsel kısa yollar var. Bu kavramların mesela daha çok üzerinde durursak sınavda bizim için daha faydalı olur diye düşünüyorum. Yani kısacası böyle konular üzerinde çok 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 ayrıntılı durmaktan ziyade genel hatlarıyla bilirsek bizim için daha faydalı olur. Hem de zihnimiz daha az karışır. Peki sosyal biliş ne demek? Arkadaşlar, sosyal algılarımızdan sonra zihnimizde oluşan şemalarımızdır. Zaten bunu az önce başlangıçta söyledik. Bu şemalarımızla toplumsal dünyaya ilişkin bilgilerimizi yorumlarız, analiz ederiz ve arkadaşlar anımsamada kullandığımız bir biçimdir aslında. Yani biz bir olayı gördük, işte izlenim oluşturduk, işte sosyal algımız oldu. Daha sonra bunları aslında bir kaynak bilgi olarak kullanma şeklimize biz sosyal biliş diyoruz. Tabii normalde insanlar karar verirken karşı bir durumla karşılaştığı zaman arkadaşlar ne yapar? O durumla ilgili bir araştırma yapması gerekir. Yani sosyal algıdan ya da izlenim oluşturmadan ziyade ya bu olayın aslı nedir ya da bunun bilimsel yönü nedir gibi bir araştırma yapması gerekli. Fakat bunu yapan insan sayısı çok çok az. Biz genelde neye başvururuz arkadaşlar? Zihnimizdeki şemalarımıza, yani sosyal bilişimize ya da işte sosyal algımıza başvururuz. Bu da aslında bir önceki dersimizde de yine söyledik. İnsanın aslında fıtratından kaynaklanan bir durumdur. Zihnimiz bunu böyle algılayabilir. Fakat biz o insanla iletişime geçeceğimiz zaman ya da mesela Twitter'da bir olayla karşılaşıyorsun, hemen onun altına bir tweet atıyorsun.
Mesela bu tweet'i atmadan önce aslında bir araştırma yapmamız gerekli. Ya da o insan hakkında bir bilgi duyduğumuz zaman onu bir araştırmamız gerekli. Ya gerçekten böyle mi? İşte Ahmet böyle diyor ama işte Hasan bu konuda ne diyor? Yani insanları yaftalamadan önce, insanları bir gruba koymadan önce arkadaşlar, zihnimiz bizi bir sosyal algıya ya da bir izlenim oluşturmaya yöneltse bile bizim daha sonrasından bunu araştırmamız gerekli. Bu da bir dipnotumuz olsun bizim için. Şimdi sosyal sınıflama. Nedir arkadaşlar sosyal sınıflama? Yeni karşılaştığımız bir durumu daha önce zihnimizde var olan yapıya bir oturtma eğilimidir. Yani zihnimizde bilgisi olmayan bir konuyu daha önceden zihnimizde olan bir konuya yerleştiriyoruz. Biz aslında bunu bir şemaya oturtma diyebiliyoruz. Mesela hani Piaget'de diyor ya, önce bir problemle karşılaşırız. İşte zihin bir orada bir bocalar. Daha sonra da onu belli yere yerleştiririz ve bu sıkıntıdan kurtuluruz diye bunu zaten Piaget de söylüyor. Bir önceki ünitemizde biz de bu durumu sizlere anlatmıştık arkadaşlar. Mesela hayvanat bahçesinde bir hayvan gördük. Ama bu hayvanı daha önce hiç görmedik. Hemen ne yaparız arkadaşlar? Daha önce gördüğümüz hayvanlarla onu eşleştirmeye çalışırız. Mesela bakarız işte dört ayağı var. Ondan sonra işte kulakları uzun. Mesela örneğin mamut. Değil mi? Mesela mamutu gördük ilk kez. Ne yaparız? Hemen onu file benzetiriz. Niye? Çünkü daha önce biz fili görmüşüz. Zihnimizde bir fil şeması var. Ya da mesela çiçek. Belli işte gülü biliyoruz, laleyi biliyoruz, papatyayı biliyoruz ve ona benzer bir bitki gördüğümüz zaman he bak bu önceki bitkilere benziyor, çiçeklere benziyor diyerekten ne yaparız mesela onu? Bir sınıflama olarak onu o kategoriye koyarız. Bunu toplumsal varlık olarak insan üzerinde de değerlendirdiğimizde yine böyledir. Mesela zihnimizde daha önce bir işte hırsız, üçkağıtçı tipi oturmuşsa ve daha sonra hiç daha konuşmadan, görüşmeden, bir ilişkiye girmeden önceki o hırsız tipine uygun birini görmüşsek ya bu adam hırsız olma ihtimali yüksek gibi onu bir sosyal sınıfın içine koyabiliriz. Bunu aslında biz daha önce de yine işlemiştik sınıflamada şemaların avantajları diye. Burada yine üstünden bir geçmiş olalım. Bilgiyi kullanmamıza yardımcı olur. Anımsamamıza yardımcı olur. Ama burada şöyle bir durum var. Örneğin bizim zihnimizde bir şema var ve biz bir olayla karşılaştık, bir durumla karşılaştık, bir kişiyle karşılaştık. Eğer ki o karşılaştığımız durum zihnimizdeki şemamıza çok uymuyorsa onu daha sonra hatırlamamızda bir zorluk yaşayabiliriz. Böyle bir notumuz olsun. Yine bilgi işlemeyi hızlandırır arkadaşlar. Şemadaki boşlukları doldurur.
Otomatik yargıda bulunmaya yardım eder, yani yorumlamaya yardımcı olur ve şemalar duyuş içerir arkadaşlar. Ne demek? Yani şemaya ait duygularımız ve bununla alakalı bir kavramımız var, öncelik etkisi diye. Arkadaşlar bir kişiye, bir duruma karşı daha önce zihnimizde bir şema oluşturmuşsak daha sonraki o durumla alakalı gördüğümüz bir durumu öncekiyle ilişkilendirme ihtimalimiz daha yüksek olur. Bunu şöyle örnek verirsem daha iyi anlarız. Mesela bir kişiyle karşılaştık ve bu kişi daha önce bizi dolandırmış. Sonra diyor ki mesela ya bu adam işte namaza başladı diyor. Ya aman diyor boş ver, o namaz kılsa ne olacak? Bu üç kağıtçının teki. Bak zihnimizde ilk onu üç kağıtçı olarak şey yapmışız ya, kodlamışız ya. Yani adam Allame-i Cihan da olsa önce aklına o üç kağıtçılığı geliyor. Ki bunu çokça da yaşarız. İşte biz buna öncelik etkisi diyoruz arkadaşlar. Tabii şemaların avantajı çok. Fakat bir nevi ön yargılarımız olduğu için arkadaşlar kişiyi yanıltabilir ileriki süreçlerde. Şimdi sosyal bilişte yani arkadaşlar zihnimizde hangi şemayı ne zaman kullanırız? Yani şemalarımızı neler ortaya çıkarır diye de bu başlığı düşünebilirsiniz. Mesela çevre. Örneğin arkadaşlar siz bir ortamda bulunuyorsunuz ve bir durumla karşılaştığınız zaman ne yaparsınız? O ortam çerçevesinde o durumu değerlendirirsiniz. Mesela diyelim ki bir hayvanat bahçesindesiniz ve adamın biri bir şeyleri arıyor. Ne düşünürsünüz? Bu büyük ihtimalle bir kaçan hayvanı arıyor diye hemen zihnimiz o çevre bağlamında o kişiyi bir ne diyelim sınıfa oturtur. Farklılıklar. Mesela 50 tane arabanın olduğu bir ortamdasınız ve orada bir tane böyle lüks bir araba var. İşte o lüks araba, o ortamdaki o durumun farklılığı zihnimizdeki şemayı da yine canlandırabilir. Yine rollerimiz arkadaşlar. Örneğin biz doktorla karşılaştığımız zaman hep bu doktor örneğini veriyoruz. O doktorun biz kişiliğinden ziyade önce onun rolüne göre biz şemalarımızı canlandırırız. Mesela örnek verecek olursak siz bir insanla tanıştınız. Ya o insanın iyi olması ya da kötü olmasından ziyade ne yazık ki insanlar o kişiyi giyim kuşamına ya da işte makamına, mevkisine göre değerlendiriyor ve ona göre izzeti ikramda bulunuyor. Bu da yine mesela kişinin rolleri, kişinin kişiliğinden ziyade rolleri o şemalarımızı daha önce canlandırıyor. Yine öncelik arkadaşlar burada daha önce de zaten bahsettik az önce. O durumla ilgili önce hangi şema oluştuysa arkadaşlar biz o şemayı ne yaparız, zihnimizde canlandırırız. Yine ipucu arkadaşlar. Bakın buradaki ipucundan kastedilen şu. Diyelim ki bir durumla karşılaştık, yeni bir durumla karşılaştık. O yeni karşılaştığımız durumu değerlendirirken Öncesinden ne yaşamışsak hemen öncesinden o yeni durumu onunla ilişkilendirmeye çalışırız. Bakın yine şöyle örnek vereyim. Kitapta da geçen örnek bunu güzel anlatıyor. Hatta birçoğumuz da belki yaşamışızdır. Şimdi diyelim ki patron bizi bir toplantı salonuna aldı ve dedi ki arkadaşlar işte işlerimize önem gösterelim, işte işlerimizi aksatmayalım gibi bazı uyarılarda bulundu. Ve siz o toplantı bittikten sonra karşınızdan gelen Ahmet, ya Ahmet işte ne yapıyorsun dedin. Ahmet dedi ki ya vallahi ne olsun dedi, işte 5 gün rapor aldım dedi. Hemen sen o Ahmet'i ne diye düşünürsün? He, ulan bu büyük ihtimalle işten kaytarıyor diye düşünürsün. Fakat patron bizi toplantıda deseydi ki arkadaşlar işte bakın hasta olursanız, işte grip olursanız rapor alın, işte hastalığı iş yerine getirmeyin gibi uyarılarda bulunsaydı ve o toplantıdan sonra Ahmet'le karşılaşsaydık ve Ahmet'e deseydik ki Ahmet işte ya ne oldu? Ya vallahi ne olsun işte 5 gün rapor aldım dese, bu sefer bir Ahmet'i nasıl bir şema zihnimizde canlanacaktı? He ya bu Ahmet büyük ihtimalle hasta oldu, ondan dolayı rapor aldı diye zihnimizde canlanır. Yani hemen öncesinde yaşadığımız durumlar bize daha sonra karşılaşacağımız durumlar üzerinde bir yorumlamaya sebep olur. Önem arkadaşlar yine karşılaştığımızda olayın önemi. Mesela bizim için ne önemliyse biz önce o şema zihnimizde canlanır. Bireysel farklılıklar yine arkadaşlar kişilik özelliklerimiz. Bir kişinin kişilik özellikleri diğerlerinden farklı ortaya çıkarıyorsa yine biz şemalarımız o noktaya yönelebilir. Yine amaçlarımız biz algısal ayırt edilebilirlik diye de buna söyleyebiliriz. Algısal ayırt edilebilirlik. Evet, bu konulara dikkat etmemizde fayda var. Yine mesela ipucu dediğimiz, mesela bu karıştırılabilir. Roller, yani insanın kişiliğinden ziyade rolüne göre o insana değer verme durumları, bunlara dikkat etmemizde fayda var. Ve gelelim kalıp yargılar. Bakın kıymetli arkadaşlar. Şimdi bu kalıp yargılar yine sosyal bilişe benzer. Ama kalıp yargıların sosyal bilişten farkı şudur. Sosyal biliş daha önce deneyimlediğimiz durumlara dayanır çoğunlukla. Kalıp yargılar ise daha çok inançtır arkadaşlar. Tamam mı? Daha çok inançtır. Bu yönüyle sosyal bilişten farklılaşabilir. Örneğin arkadaşlar şöyle bakacak olursak bir sosyal yapının temsil ettiğine inanılan şema türüdür. Çünkü sosyal biliş de bir şema, kalıp yargı da bir şema. Ama bunları birbirinden ayıran neymiş? İnanılan özellik. Yani bu böyledir anlayışı arkadaşlar.
Ve burada arkadaşlar kalıp yargısal düşünmenin işlevleri. Yani kalıp yargısal işlevleri, kalıp yargıları biz nasıl kullanırız? Örneğin cinsiyet, bakın genel inanış. Şimdi ben size desem ki bayan desem arkadaşlar. Bayanlar deyince zihnimizde bir inanç vardır bayanlara karşı ya da erkeklere karşı. İşte erkekler affedersiniz odundur. İşte bayanlar naiftir. Ondan sonra gibi, yani zihnimizde bir inanç var kadın ve erkeklere karşı. Cinsiyet bilgisi üzerinde kalıp yargılar. Yanıltıcı ilişkiler. Arkadaşlar gerçekte aralarında pek fazla ilişki olmamasına rağmen iki değişken arasında ilişki kurma. Mesela Kayserili deyince, mesela Kayseri'de yaşayan arkadaşlar az çok bilirler. Evet, Kayseri'de bir ticaret var. Ondan sonra işte insanların ekonomiyle ilgilenmesi var. Ama Kayserili deyince üç kağıtçı ya da işte ne diyeyim size böyle ilk akıllarına gelen işte ticaret gibi konular var. Ama mesela Kayserililerle bir şöyle muhabbet ettiğinizde aslında hepsinin öyle olmadığını görebilirsiniz. Ya da affedersiniz bunları, yani affedersiniz diye söylüyorum çünkü böyle kişilik özelliği olabilir, sonra linçlenmeyelim. Mesela Yozgatlı deyince işte mesela işte şey diyorlar, yobaz. Ondan sonra işte İzmirli deyince gavur. Ama bu bir genel inanış. Genel inanış ve biz buna yanıltıcı ilişki diyoruz. Aslında bu durumun gavurlukla ya da işte üçkağıtçılıkla ya da yobazlıkla aslında bir alakası yok. Mesela Kürt deyince işte PKK'lı. Ya arkadaşlar bu ne yazık ki işte medya aracılığıyla ya da işte ne bileyim bazı ona ne diyorlar, manipülasyon içeren haberlerle aslında bir nevi insanları bir şekilde kutuplaştırma yoluna gidiyorlar. Ve arkadaşlar kalıp yargı deyince daha çok güçlünün özelliğidir demişiz. Tabii başlıktan çok bir şey anlayamazsınız. Burada şunu demek istiyoruz. Güçlü olanların kalıp yargısı zayıflara göre daha çoktur. Mesela şöyle düşünün. Bakın burada ben ve demişim komutan, asker, amir, çalışkan. Örneğin komutanın asker hakkındaki bilgisi askerin komutanı hakkındaki bilgisinden daha çoktur. Yine amirin çalışanı hakkındaki bilgisi çalışanın amir hakkındaki bilgisinden daha çoktur. Daha çok bilgiye sahip olur. Ve burada şöyle bir durum var. Çalışan mesela çalışan amiri hakkında daha çok bilgi edinmek ister örneğin. Ama bu durum tam tersidir. Amiri çalışan hakkındaki bilgisi aslında daha çoktur. Ama bu o İşçisini araştırdığı için değil. Bulunduğu konum gereği mesela bakıyor işte ya onu çalışırken görüyor, dinlenirken görüyor, işte işe girerken hakkında sorular sormuş. Böylelikle ister istemez o kişi hakkında daha çok bilgi sahibi olabiliyor. Tam tersi de mesela çalışan da ya bu patron ne yer, ne içer, çoluğu çocuğu nedir falan filan gibi durumlar arkadaşlar söz konusu. Buna da biz güçlünün özelliğidir şeklinde bunu ifade ederiz. Yanıltıcıdır dedik. Cinsiyet bilgisi üzerinde kalıp yargılar çok fazladır dedik ve daha çok güçlünün özelliğidir şeklinde kalıp yargıları da ifade etmiş olduk arkadaşlar. Devam edelim. Zihinsel kısa yollar. Evet, burada konumuz zaten bitiyor. Arkadaşlar burada zihinsel kısa yollardan soru gelebilir karşımıza, dikkat etmekte fayda var. Bakın burada ben ne demişim? Kalıp yargıların farklı bir boyutu olarak düşünülebilir. Bakın ben bu ünitemizin başında ne dedim? Arkadaşlar işte sosyal biliş, sosyal algı, bunlar birbirine yakın konular dedim. Burada da biz mesela kalıp yargılardan bahsettik, şemalardan bahsettik, zihinsel kısa yollardan bahsettik. Ama hepsi birbirinin aslında farklı bir boyutu gibi düşünülebilir. Peki zihinsel kısa yollar nedir? Bir konuda karar verirken hızlıca hareket etmek için kullanılan yöntemlerdir ve bu süreçte pek çok bilgi göz ardı edilir ki zaten bunu ta ilk ünitemizden beri söyledik. Şimdi burada kavramlarımız var. Temsililik kısa yolu, bilinirlilik kısa yolu ve simülasyon kısa yolu. Peki temsililik kısa yolu ne demek arkadaşlar? Toplumsal sınıf üyelerini bir gruba dahil etmek için uygun prototipe yerleştirmek diye ifade edebiliriz. Yani arkadaşlar sen top sakallı biri gördüğünde ya bu şunlardandır. İşte uzun sakallı, bıyıkları kısa biri gördüğünde işte bu şunlardandır. Ya da işte kot pantolon giyiyorsa, üstünün giyim kuşamına önem vermiyorsa işte bu hippi olabilir gibi ne yapıyoruz? Zihnimizde bir prototip vardır. O grubu en iyi temsil eden özellik vardır arkadaşlar ve siz en ufak bir özelliği onda gördüğünüz zaman hemen onu o gruba dahil edebilirsiniz. Mesela bakın işte kişinin ağzına işte inşallah, ondan sonra işte Allah korusun kelimeler çıkıyor. Ya hemen bu işte çok iyi Müslüman ya da işte ya bu Adnan Oktarcı gibi. Ya da mesela bakıyorsun adam böyle işte Nietzsche'den bahsediyorsa işte ya bu komünist, işte solcu, Allah'a inanmaz, ateist. Böyle hemen bir ne yaparsın insana, işte o Nietzsche okuyorsa böyledir. Ama belki onu öğrenmek için okuyordur. Ya da insanın tarzı öyledir, sakalını öyle bırakıyordur gibi biz buna temsililik kısa yolu, yani bir gruba ait bir özelliği onda gördüğümüz anda onu o gruba dahil etme. Bilinirlik kısa yolu, bildiğimiz bir durumda yorum yapmak için arkadaşlar, pardon, bilmediğimiz bir durumda yorum yapmak için bildiklerimizden yola çıkmak. Örneğin arkadaşlar Bir soru soruldu bize. Dedik ya bayanlar ne kadar iyi araba kullanır? Hemen sen ne yaparsın burada? Bildiklerinden yola çıkarsın. Çevrene bakarsın. İşte annen araba kullanıyor, kız kardeşin araba kullanıyor, yengen araba kullanıyor, <clears throat> eşin araba kullanıyor. Ve onlar nasıl araba kullanıyorsa senin bu soruya vereceğin cevap onların analiz ederek, yani bildiklerinden yola çıkarak öyle yorum yaparsın. Yani dolayısıyla burada biz bir durum hakkında fikir edinirken arkadaşlar ne yaparız? O çevremizden, bildiklerimizden yola çıkarak o kısa yolumuzu kullanırız. Simülasyon kısa yolu bu ise arkadaşlar bir durumda olasılıklardan yola çıkarak sonuçları değerlendirme. Örneğin akşam arkadaşlarımızla halı sahaya gideceğiz ve eşiniz de tabii sizin eve gelmenizi istiyor. Şimdi onu telefonla arayacaksınız. Az çok ulan işte şimdi gideceğim. O diyecek ki işte ne işin var, eve gel işte falan filan. Yani ne yaparsınız arkadaşlar? Bir yola çıkacaksınız ve bu yola çıkarken olasılıkları tahmin etme durumuna simülasyon kısa yolu diyoruz. Bakın temsililik, bilinirlik ve simülasyon bunlar neymiş arkadaşlar? Zihinsel kısa yollarmış. Bakın ÖSYM bize bir örnek verir ve bu örneğin şöyle bir soru kalıbıyla karşımıza getirir. Der ki yukarıda verilen örnek aşağıdaki zihinsel kısa yollardan hangisine örnektir diye ya da yukarıda verilen durum aşağıdaki zihinsel kısa yollardan hangisine örnektir şeklinde bir soru sorabilir. O yüzden temsililik nedir, bilinirlilik nedir ve simülasyon nedir? Bunlara dikkat etmemizde fayda var. Ve bu ünitemizi arkadaşlar böylelikle bitirdik. Bir sonraki ünitemiz de yine çok önemli. Özellikle orada yine soru gelme ihtimali yüksek konular var. Bir sonraki ünitemizde arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar arkadaşlar.